Merhaba hanımlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir çiçek yapımıyla geldim. Ee, çiçeklerimizi lif, genelde lif süslemelerinde, bebek hırkalarında, süveterlerinde e, ve daha birçok tulum modellerinde kombinleyeceğiniz e, çok güzel bir detay, bir süsleme işlemi. Ve aslında bunu en çok lif yaparken çiçeklerde veya sepet liflerde kullanabileceğimiz bir süsleme tekniği. O yüzden ben bu videomda çiçeği nasıl yaptığımı anlatacağım. Bakın ben daha önceden birçok rengini denedim, yaptım, elimde hazır bulundurdum. Daha sonra video çekimini sizlerle paylaşmak istedim. Evet, video çekimine başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. E, videoları beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayın hanımlar. Bu arada kanalıma ücret, e, ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Tamamen kanalıma abonelik ücretsiz. Ee, anlamadığınız noktalarda da videonun yorum kısmına yapabilirsiniz. Ben hemen geri dönüş sağlıyorum. Evet, şimdi video çekimine başlıyorum. Çiçeğin yapımına başlıyorum hanımlar. Evet, öncelikle şöyle bir zincir yaptım. Toplamda bir, iki, üç. Evet, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz adet zincirimi çektim hanımlar. Şöyle başladığım noktaya batıp şurada tığımı batıyorum ve minik bir yuva oluşturuyorum. Bu arada şu fazlalığımızı ise makasla kesiyorum ki bana engel olmasın. Devam ediyorum. bir, iki, üç ve dört tane zincir çektim. E, tığımı bir kere doladım hanımlar. Bakın oluşturduğum yuvaya battım. bir, iki de çektim. bir trabzan yaptım. Devam ediyorum. Bir zincir yapıyorum araya. Tekrar yuvaya batıyorum. Bir kere çıktım. iki oldu. Bir trabzan yaptım. Yine araya bir zincir hanımlar. Tekrar yuvaya yapıyorum. Evet, bakın üç tane yuva oluşturmuş oldum. Tekrar bir zincir çekiyorum hanımlar. Kaldığım yerden devam ediyorum. dört, beş. Burayı hızlı ilerleyeceğim artık. Hakimsiniz diye düşünüyorum. Aralara iki zincir de çekebilirsiniz. Ama bir zincir yeterli olacaktır. Çok da büyük durmasına gerek yok. Fıstıklarımız yani için yeterli oluyor. Sayalım kaç tane yaptığımızı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
dokuz ve son defa yapıyorum. on. Onu şu dibine batmıyoruz. Hemen bakın ilk yaptığım kanada şöyle sabitliyorum. Tek seferde çıkıyorum. Evet, on tane yuvam oluşmuş oldu. Ee, şimdi bakın son bitirdiğim noktada ipimi şöyle bir çekiyorum hanımlar. Çok uzun çekmenize gerek yok. Çok kısa çekmenize de gerek yok. Orta olursa yeterli olacak. Ben bu kadar çekiyorum hanımlar. Şöyle bakın yuvaya batıyorum. iki oldu. Üçüncü ilmek. Evet, yakın çekim yapmak istedim. üç oldu. dört, beş, altı. Şimdi ilk yuvama altı tane ilmek doladım. Tığımda altı tane var. Tekrar doluyorum hanımlar. Bakın bir sonraki yuvaya batacağım bu sefer. Burada da altı tane ilmek olacak. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şöyle ipimi biraz dolayacağım hanımlar. altı tane. Siz daha dolgun isterseniz tabii ki ilmek sayınızı yedi sekiz de yapabilirsiniz. Ben çok iri dursun istemiyorum. altı tane uygun oldu. Yani toplamda tığımda on iki tane ilmek var. Bakın dibinden tutuyorum şöyle. Tek seferde ilmeklerimden çıkıp bakın şurada boşluk vardı. Oradan da batıyorum hanımlar. Tığımda küçük iki ilmek var. Bunları da tek seferde çekiyorum. Sıkılaştırdım. bir, iki, üç ve dört zincir yapıyorum. Şöyle hemen bakın son battığım yuvadan şöyle ters yönüne çevirin. Alttan tığımı çıkardım. Şöyle tek seferde çekerek burada ilk yaptığım fıstığı sabitlemiş oldum hanımlar. Evet, devam ediyorum. Tekrar bakın. E, ipimizi çekerken aynı boyutta olmasına dikkat edelim ki daha hoş dursun. Tekrar ipimi çekiyorum. Şöyle bir sonraki yuvaya tekrar altı tane ilmek yapacağım. iki oldu. üç. Hemen dört oldu. İpimi doluyorum. Evet. beş oldu hanımlar. altı.
Şöyle bir kameramı yakınlaştıracağım. Evet hanımlar, altı tane oldu. Devam ediyorum. İpimi tekrar doladım. Bakın bir sonraki yuvaya altı tane daha yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi ise hanımlar bakın toplamda on iki tane ilmek var tığımda, dibinden tutuyorum hanımlar. Şöyle tek seferde çektim. Bakın burada bir boşluk var. Hemen görünüyor zaten. Dibinden tuttuğumuz zaman o boşluktan da batıyorum hanımlar. Bakın iki ilmeği tek seferde çıkıyorum. Ardından bir, iki, şu olmadı gibi. Evet, iki, üç ve dört zincir. Bakın son yaptığım yuvanın dibinden batıyorum. Ters yönüne çevirdim. Şöyle daha düzgün dursun diye. Bakın iki ilmeğimi tek seferde çıkıp burada fıstığımı sabitledim. Evet, son defa yapacağım hanımlar. Daha sonra sıra sonuna kadar yapıp döneceğim. Şöyle son defa tekrarlayacağım. Evet, ipimi yeteri kadar çektim. Bakın ilk yuvaya batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane ilmek daha çektim. Toplamda on iki ilmek. Bakın dibinden tutuyorum. Şurada tek seferde ilmeklerimi topladım. Buradaki yuvaya batıyorum. Şunları da tek seferde çekip şöyle bir güzel sıkılaştırıyorum. bir, iki, üç ve dört zincir çekiyorum. Bakın son battığım yuvaya tekrar batıp şu ters yöne çevirip burada zincirimi sabitliyorum. Bakın üç tane fıstığımı yapmış oldum. Şimdi iki fıstığımı daha yapayım. Daha sonra ipimi kopartıp şuradaki tomurcuk detayını nasıl yaptığımı anlatacağım. Daha sonra videomuzu sonlandıracağız. Siz de yapın sıra sonuna kadar. Ben de yapayım. Toplamda beş fıstığımız olacak. Daha sonra kaldığımız yerden devam ederiz.
Evet hanımlar, bakın ben fıstıklarımı sıra sonuna kadar yaptım. İpimi de sakladım. Bu arada saklama tekniğini nasıl yapıyorsunuz diye sorarsanız, kalan ipimi herhangi bir fıstık dibinden çekip şöyle bir çekip sabitliyorum. Çok güzel bir duruş oluşmuş oluyor. Evet, ben beş tane fıstığımı yaptım. Şimdi e, tomurcuğumu nasıl yaptığımı anlatacağım. Tomurcuk da zaten bir zorluğu yok. Tek bir fıstıkla sabitliyorsunuz. Ben yine de çekimini yapayım. Herhangi bir ipi alıyorum. Zaten gördüğünüz gibi çiçeklerimiz, fıstık çiçeklerimiz rengarenk, gökkuşağı gibi. Şöyle yeteri kadar ip bırakıyorum hanımlar. Bir zincir önce çekiyorum, sabit, sıkı. Ardından e, diğer zincirimi şöyle hafif gevşek bırakıyorum hanımlar. Tek fıstık yapacağım. Şöyle bakın, ipimi tekrar çektim. Şu yapmış olduğum ikinci zincire batıp şöyle ve yakınlaştırayım. Evet, iki oldu hanımlar. Devam ediyorum. Hemen üç oldu bakın. Tekrar aynı zincirden batıyorum. dört oldu. beş, altı ve yedi. Evet, yedi tane ilmekten oluşan bir fıstık yapıyorum hanımlar. Bakın tek seferde ipimi çıkarmış oldum. Ardından bir zincirle daha sabitliyorum. Bu işlemden sonra şöyle bir ipimi makasla kesiyorum. Çok ipi bırakmanıza gerek yok. Zaten tekrar kesim olacak. Evet, şöyle bir fıstık. Şimdi aldık elimize çiçeğimizi. Bakın herhangi bir noktadan şöyle ben evet herhangi bir noktadan battım tığımı hanımlar. Bakın fıstığımın ön yüzünden şöyle bıraktığım ipi şu noktadan çıkarıyorum ters tarafına. Çünkü burada bağlama işlemi yapacağız. Yine bakın karşısına denk gelecek şekilde herhangi bir noktadan tığımı çıkardım. Bakın görünüyor zaten. Buradaki ipimi de alttan çıkarmaya çalışıyorum. Evet, çıkardım. Şöyle hanımlar. Evet, düzeltiyoruz elimizle. Şöyle bir bakın. Ardından burada bağlama işlemi yapıyorum. iki veya üç zincirle sabitleyin. Hiçbir şekilde sökülme, açılma sorunuyla karşılaşmazsınız. Şöyle üç defa sıkıca bağladım, düğüm attım. Evet, burada da tekrar iplerimizi, fazlalıklarımızı kesiyoruz hanımlar. Şöyle Evet, bu şekilde. Fıstık çiçek yapımız da bu şekildeydi hanımlar. Dediğim gibi örgülerde, bebek örgülerinde, bebek hırkalarında veya lif model süslemelerinizde rahatlıkla tercih edebileceğiniz fıstık çiçek yapımını anlattım. Bugünlük videomuz bu kadardı hanımlar. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın.